Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Şimdilik çok hareketli olan bir emtia piyasasının yanı sıra bu hafta konuşmamız gereken özellikle A B D tarafındaki TÜFE ve üfe oranları. Hafta sonu neler oldu? Geçen haftaki yayınlarda sıkça belirttiğim olma ihtimali olan belli birkaç hareketten tapering, özellikle varlık alımlarını ne zaman kısabilirler gibisinden geçen hafta ve bu hafta da konferans board'da veya diğer sempozyumlarda konuşacak. Fed başkanları biraz daha piyasaları yönlendirecek. Çünkü Powell'ın artık veya Yellen'ın elinde fazla bir kurşun olmadığı için varlık alımları ile ilgili biraz daha manipüle etmeye çalışıyorlar piyasayı. Oyalamaya çalışıyorlar. Hem dünyaya biraz daha vakit verme anlamında hem de bir miktar da olsa enflasyon verisi evet yüksek gelecek, bu zaten aşikar. Ondan sonrasında da biraz daha işte Basel üç görüşmelerinin halihazırda İngiltere tarafından özellikle altın için e, bunun imzalanmaması, sene sonunu beklemeleri gibi gibi birkaç etken var. Şimdilik altın beklenenden biraz daha e, fazla, beklenenin dışında hareket yaptı. E, özellikle bu fiziki taraf ve piyasalarda e, diğer e, işte kaldıraçlı işlemlerde veya diğer taraflarda biraz daha işlemleri temizlediler. İnsanları terse bıraktılar. Piyasanın genel itibariyle yaptığı şey bu. Biz bu tapering'den ne anlamalıyız? Bizler için bu önemli. Özellikle birkaç e, grafiğe bakmakta fayda var. E, A B D'nin bu hafta açıklanacak, ayın on birinde, iki gün sonra açıklanacak üfe ve tüfe oranları bizler için önemli seviyeler. E, TÜFE geçen bir önceki veriyle birlikte özellikle Amerika tarafında da beklenenin üstünde gelmişti ve altına yaklaşık otuz kırk dolarlık bir volatilite kazandırmıştı. Yukarı yönlü olarak bir volatilite kazandırmıştı. Şimdilik bunun yaşanmasını, yaşanacağını da bildikleri için bunları nereden anlıyoruz? Bunları e, genel itibariyle Endüstri tarafında kullanılan ham maddelerin yüksek fiyatlanmasından birkaç defadır yayınlarda hep bahsediyorum. Özellikle Şanghay'dan Los Angeles'a ve Şanghay'dan Rotterdam'a olan e, navlun fiyatları ile ilgili konteyner, özellikle kırklık konteynerları aldım. Bu fiyatlarda e, yükseliş halihazırda top noktalarda, tavan noktalarda seyrediyor. Bunun tabii ki yansımasını görecektik ve bir miktar işte kaldıraçlı işlemler ve fiziki piyasada olan altının e, İngiltere'nin girmemesi vesaire, enflasyon zaten yükselecek. Bilerek veya isteyerek e, büyük oyuncular altında e, beklenenin de dışında hareketini yaptı. Bizler için e, yarın öbür gün açıklanacak Amerika'daki tüfe oranları neden önemli ve tapering neden önemli? Özellikle Türkiye tarafını da çok çok ilgilendiriyor. Son olarak I M F haberleri vardı, takip edenler veya yatırımcılar bilir, bilmeyenler için aktaralım. Bu ekstra pandemiden etkilenmiş kırılgan ekonomilere bir miktar destek sunacaklar. Türkiye de bunun içinde var. Bu bizler için önemli, dolar rezervleri için önemli. Şimdilik konuşulmuyor piyasada ama iki aylık bir süre geçti. İşte Azerbaycan mı olur, Güney Kore mi olur vesaire, Malezya mı, birkaç ülke vardı. Swap anlaşması yapacak, yapılacak haberleri çıkıyordu. Bu şimdilik dolar bizler için tehlikeli seviyelerde, özellikle doksan üçlerin üzerinde kalıp endeks tarafında doksan dörtlere gelebilecek bir dolar piyasaları fazlasıyla benzin dökecektir. Bunun öncesinde de bir miktar aşağı çekerek altın tarafında olabilecek hareketleri kısıtlı tutmaya çalışıyorlar. Çünkü teknik göstergelere bakacak olursak altında kısa zamanda enflasyon endişesiyle birlikte iki bin küsür dolarları görülecekti. Şimdilik biraz da onu düzeltmeye veya altın tarafını manipüle etmeye veya gümüş tarafını da öyle beklenenden fazla gelen hareketlerle manipüle ettiler. Altınla başlayalım. Sonra endeks tarafına da gireyim. İbrahim Bey, siz de sormuşsunuz. Endeks tarafı ve dolar genel itibariyle karlı çıkan iki kanadımız diyebiliriz. Endekslerde rekorlar tazelenmeye devam edecektir diye sık sık belirtiyorum. Halihazırda bu söylemde değişiklik yok. O tarafta da çok ciddi anlamda balon gibi bir şişme söz konusu. Şimdilik tehlikeli seviyelerde seyrediyorlar. Aşırı alım bölgelerine de girdiler keza öyle. Fakat bir miktar endeks tarafında kar realizasyonu gelebilir. Ciddi anlamda şişme söz konusu. Bu hafta enflasyonla birlikte altında yukarı yönlü hareketler tetiklenmesi olası. Çünkü beklentiler ve grafikler teknik anlamda bize bunu da gösteriyor. Dediğim gibi aşırı e, nakliye fiyatlarında, ham madde fiyatlarında fazlalık var. Üfe oranındaki açıklık TÜFE'ye yansıyacaktır. Bunu Türkiye'de de görüyoruz. Bunu gelişmiş ülkelerde de göreceğiz. Bunun olabilme ihtimaliyle birlikte ons altını bir kısaca atlayalım, sonra endekse gelelim. E, Murat Bey siz de sormuşsunuz. Özellikle bin yedi yüz kırk yedi bizler için önemli bir seviye. bin yedi yüz kırk yedi civarlarının biraz daha üzerinde gün kapanışı gelmesi lazım. Gün kapanışını bunların üzerinde gördüğümüz zaman bir miktar yukarı yönlü alımlar, tepki alımları da bizler için ön planda olabilir. İlk etapta bin yedi yüz altmış üç seviyesi. Keza geçenki e, açıklanan tarım dışı istihdamla birlikte ilk etapta bu seviyeleri görmüştük. E, buraların üzerine taşınmak isteyecek, alıcılı ataklar yapmak isteyecek bir altın tarafı olabilir. Fakat e, bin yedi yüz kırk yedilerin altında kaldıkça, bu seviyelerin altında kaldıkça tekrardan bin yedi yüz yedi önemli pivot bölgelerimizden olacaktır. Her ne kadar e, Asya açılı, açılış seanslarında bin altı yüz seksenleri de görse ons altın, şimdilik e, enflasyon endişesi bir miktar alıcılı atak yapmasına sebep olabilir ons altın tarafında. Keza aynı şekilde gümüş tarafında da aynı hareketleri gözlemleyebiliriz. Bizler için yirmi dört yirmi beş seviyesi, bu seviyeler e, test edilebilecek önemli seviyeler olabilir. Üzerinde bir gün kapanışı gelmesi halihazırda yirmi beşlere doğru e, enflasyon verilerinin biraz daha yukarı gelmesiyle test edilme imkanı var. Murat Bey veya M T A grubunu takip eden yatırımcılarımız için. Endeks tarafına biraz daha gelelim. Şimdilik endeks tarafı özellikle doğalgaz son zamanların rekorunu kırıyor. Buradan iklim krizine de girmemiz lazım. Amerika tarafında da çok ciddi anlamda hissediliyor bu veya doğalgaz ihraç eden ülkelerde de bunu görebiliyoruz. Rusya'sından tutun Kanada'sına, tundra ikliminin bile görüldüğü yerlerde aşırı sıcaklar var. Ki bizim canımız hala yanmaya devam ediyor. Fakat sadece bizde değil, komşudan tutun Amerika'ya kadar veya farklı yerlere kadar. Hatta Birleşmiş Milletler son zamanlardaki bu olaylardan dolayı artık geç mi kaldık bilemeyiz ama bu geç kalmayla ilgili bir tarihi bir söz de aklıma gelir. Bazı yayınlarda da belirttim. Antik Roma'da güneş saatleri vardı. Güneş saatlerinin üzerinde de vakit sandığından da geç ibaresi vardı. Bu çok değer verdiğim ve önemli bir mesaj. Bunu binlerce yıl öncesinde Roma İmparatorluğu'nda görüyorduk. Burada da umarız vakit sandığımızdan da geç değildir. Şimdilik Birleşmiş Milletler en sert uyarıyı yapmaya hazırlanıyor bu iklim kriziyle ilgili. Bunu biz görüyoruz. Bunu sadece bizim değil, büyük ülkeler de aynı şekilde yangındır, seldir olduğunda milyarlarca dolarlık altyapısından tutun insanların yerleşimlerine, tarımına, hayvancılığına kadar zarar oluyor. Bu zarar e, tabii ki çoğu ülkenin kaldıramayacağı seviyelerde de olabilir. Önemli bir e, olay Birleşmiş Milletler'in el atması ki Biden da göreve geldiğinden beri yeşil enerji deyip duruyor zaten.
Bu gelişmeler eşliğinde tapering'e biraz daha Eylül ayında, varlık alımlarına Eylül ayında konuşmaya başlayabilir haberleri Fed başkanlarından gelmeye başlıyor. Bu ne demek? Şimdilik iş imkanlarına bakalım. Bugün JOLTS verisi gelecek. Bizler için dokuz bin iki yüzlerin biraz üzerinde bu seviyelerde bir açılabilecek iş imkanları var. Ama halihazırda Amerikalıların ciddi anlamda işlere geri dönüş yaptığını görmüyoruz zaten. Veriler de bunu bizi söylüyor. Yer yer sosyolojik açıdan, yer yer ekonomik açıdan incelemeye çalıştık. İnsanlar deltadan korkuyor, virüsten korkuyor veya istenilen rakamlara e, ulaşamıyor veya önemli olabilecek iş seviyelerinde veya önemli pozisyonlarda işte insanlar ölmüş olabilir, kalmış olabilir, memleketlerine, farklı ülkelere gitmiş, yerleşmiş olabilir. Birçok etken var. E, beklenilen hızda olmuyor. Bunun da olmaması tapering iddiaları dediğimiz gibi piyasadan dolarları çekme, ki bunu Avrupa'da konuşmaya başlayacak e, büyük ihtimalle üçüncü çeyreğin sonunda veya Eylül ayında diyebiliriz hatta. Bunun olması piyasaları endişelendirebilir. Bu hafta da onu yaşadık zaten. Dolarları çekerseniz dolar bir miktar güçlenecektir. Tehlikeli seviyelere ulaşabilir. Bu bizler için de iyi senaryolar olmayabilir. Yıl sonu için ki dolar beklentimizde özellikle dokuz otuzlu seviyeler, buradan da Türk lirasına da kısaca değinelim. dokuz otuzlu seviyelerde halihazırda geçerliliğini koruyor diyebiliriz Türk lirası kur tarafında. Buradan endekse gelelim İbrahim Bey ve diğer yatırımcılar için. Endeks bu zayıf altından bir miktarda faydalanacaktır diye söyleyebilirim. Halihazırda rekor tazelemelerine devam etme potansiyeli yüksek. O, o tarafta da balon ne zaman patlayacak derseniz Eylül ve Ekim aylarında bir miktar çok ciddi hareketler, nasıl ons altında iki hafta içerisinde yüz elli dolar gördüysek, bir düşüş gördüysek o tarafta da birkaç hafta içerisinde de bir miktar kar satışları gelebilir. Satış baskısını ciddi hissedebilir. Şimdilik yoluna kar, karlarına, rekorlarına endeks tarafı devam edecektir. Özellikle Nasdaq sormuşsunuz İbrahim Bey. on dört bin dokuz yüz elli civarlarının üzerinde kaldıkça bizler için on beş bin altı yüz, altı yüz elli ile altı yüz altmışlı seviyeler, bu seviyeler test edilme ihtimali halihazırda devam ediyor. Keza dört bin üç yüz yirmili seviyelerin üzerinde tutunmakla birlikte S and P tarafıyla da ilgili yukarı yönlü atak yapma ihtimalleri bizler için ön planda diyebiliriz. Avrupa'ya bakalım. Avrupa bölgesinde de e, DAX tarafına özellikle biraz değinecek olursak altı yüz beş ile on beş bin altı yüz beşli seviyeler pivot bölgeler. E, buraların üzerinde hafta kapanışı da geldi. Sonrasındaki e, önemli seviyemiz dokuz yüzlü seviyeler, dokuz yüz yirmili seviyeler. Buraları test etmek isteyecektir. E, rekorlarına devam edeceğini e, söyleyebilirim. Endeks grubunun zayıf altından Zayıf değerli metallerden de güç bularak İbrahim Bey veya diğer takip eden yatırımcı ve e, takipçilerimiz için endeks tarafına da e, söylemiş olalım. E, Türk lirasını e, sık sık değindim. Tekrardan kısa bir değindim az önce. Bizler için e, yıl sonu enflasyon oranı da biraz daha revize edildi. Bir sonraki açıklanacak politika faizi önemli olacaktır. Ciddi anlamda bir test e, verecek Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası. Buradan e, umarız sağlıklı adımlarla çıkmaya çalışır. Yoksa sonrasındaki sene sonunda dolar tarafında çok ciddi güçlenme bizlere enflasyon baskısıyla çok ciddi anlamda kötü yansıyabilir. Dediğim gibi dokuz otuzlu seviyeler bizler için halihazırda geçerliliğini koruyor. Gram altına tekrardan değinelim. dört yüz doksan ikilerin altında kalmakla birlikte dört yüz yetmiş ikili seviyeler bizler için ön planda olacak seviyeler. dört yüz doksan ikilerin üzerinde bir hafta kapanışı bizlere halihazırda tekrardan bir beş yüz on altılı e, seviyelere bu aralığa getirmek isteyecek bir gram altınla karşılaştırabilir. Fakat halihazırda e, fiziki olarak değerlendirmek isteyen yatırımcılar için e, bu seviyeler ciddi anlamda alım fırsatı da olabilir. E, bir miktar tekrardan bir sakin seyredebilecek bir dolar sekiz ellilerin sekiz altmışların üzerinde. Özellikle ons altın da bu bin yedi yüz elli civarlarında oldukça bizler için alım fırsatı olabilir. Fiziki anlamda değerlendirmek isteyen takipçiler için de ekstra belirtelim gram altını. Buradan pariteye geçelim. Parite tarafına geçerken e, şimdilik bu e, A B D'deki vakalar bizler için önemli iş imkanları. Evet, JOLTS'la birlikte bu hafta göreceğiz. E, hangi işlerde ne kadar açıklamalar var. Bir miktar dokuz binli seviyeler beklentiler dahilinde görülüyor. Fakat e, bunu halihazırda yakalayamayabilirler. E, iki ay önceki veri yanlış hatırlamıyorsam yedi sekiz milyon arası bir e, açık vardı. Şimdilik altı küsür milyonlara düştü A B D tarafındaki açık. Dolar e, bu yaptığı ralliden sonra teknik anlamda bir e, rahatlamaya, düzeltmeye de gidebilir endeks bakımından, doların güçlü duruşu bakımından. Euro tarafına gelecek olursak bir on yedi yetmiş altılı seviyeler bizler için şimdilik e, önemli seviyeler olduğunu belirtebilirim. E, bu seviyeleri test edip tekrardan bir on sekizlerin üzerini denemek isteyecektir. Bu hafta itibariyle bir on sekiz otuz beş ve elli beş bant aralığına dikkat edelim. Buraların altında kaldıkça bizler için geçen haftaki yayında alt bant aralığımız bir on yedi yirmi diye söylemiştik. E, tekrardan bu bölgeler arasında e, hareket yapması beklenebilir.
Sadece bu haftaki TÜFE verisine, üfe verisine A B D tarafında dikkat etmemiz lazım. Parite tarafındaki gelişmeleri böyle aktaralım. Sterline bakalım. Sterlin dolar karşısında e, biraz daha Euro'ya göre biraz daha sağlam tutunduğunu söyleyebiliriz. E, Sterlinin açık olması sosyal anlamda da o tarafta halihazırda vaka sayılarında Amerika'nın aksine iyi oranlar izliyorlardı. üç dört katlık bir düşüş var. Ee, yaklaşık elli binlerden altmış binlerden yirmi binlere geriledi. Ee, artacak mıdır? Evet, artacaktır. Bütün dünyada artıyor zaten. Bu deltayı kullanıp biraz daha sterlin tarafını da baskılayacaklardır. Bizler için bir e, otuz dokuzların altında kaldıkça bir otuz yedi otuz iki seviyeleri önemli seviyeler. Tekrardan bir otuz dokuz üzeri test edilecek olursa da bir otuz dokuz seksen sekiz bu bant aralığına otuz yedi otuz iki ve otuz dokuz seksen sekiz bizler için sterlin tarafındaki bant aralığımız şimdilik otuz dokuzlara yaklaşan görüntüyle birlikte alıcılı ataklar ön planda olması söz konusu olabilir diye belirtelim. Grafiği alırken ufak internetle ilgili biraz daha sıkıntımız vardı. Alırken tekrardan bir geçiş sürecinde önceden bilgileri aktarmış oldum. Dediğim gibi şimdilik yüz günlük hareketli ortalama altında biraz seyrediyor. Tekrardan bir elli günlükte yaklaşık olarak yukarı yönlü ivmelenen bir iki yüz günlük hareketli ortalamaya yakınsayacak görüntü içerisinde olabilir. iki hafta, üç hafta içerisinde. O tarafı da takip etmemiz lazım. Ayrıyeten de enflasyon endişesi ve faiz artırımına İngiltere Merkez Bankası da gidebilir bu ay itibariyle diye belli haberler var. O tarafı da takip etmekte fayda var. Rica ederim İbrahim Bey. Kriptolara bir değinelim. O, o tarafa atlamayalım. E, petrol tarafına da değineceğim. Geçen hafta sık sık değindim. E, fakat kırk üç binli seviyelerin üzerinde bir hafta kapanışı geldi. E, halihazırda orta vadede birkaç yayındır, birkaç haftadır belirtiyorum. yirmi dokuz binli seviyeler tekrardan denenip bir gün ve hafta kapanışı gelirse ciddi anlamda bir ayı piyasasına geçiş, tekrardan bir ayı piyasasına geçiş olabilir diye belirtmiştim. Şimdilik kırk üç binlere tekrar yaklaştık. kırk üç bin dokuz yüzlü seviyeler, pivot bölgeler. Bu seviyelerin üzerinde kaldıkça kırk altı binler, kırk sekiz bin yüz elli seviyeleri buraları test etmek isteyebilir. Neden test etmek isteyebilir? Binance ile ilgili belli haberler var. İşte Hollanda, Almanya, İtalya gibi ülkelerde veya Hong Kong gibi ülkelerde belli regülasyon haberleri söz konusu. Fakat yeni Ethereum'un yenilenmiş görüntüsü tokenizasyonla birlikte tokenlarında o taraf biraz daha e, pozitif seyrettirecektir. Ethereum hatta bu açığı e, Bitcoin'le ilgili e, hacim açığını kapatacaktır diye düşünüyorum. Yaklaşık piyasa değeri olarak da hacmi olarak da e, yarı yarıya gelmiş bir yedi yüz küsurlarda bir Bitcoin var. üç yüz küsurlarda, üç yüz ellilerde de bir e, Ethereum söz konusu.
J P Morgan'dan veya farklı kuruluşlardan da Ethereum'un e, bu hacmi, bu aralığı biraz daha kapatabilme potansiyeli olduğunu önümüzdeki aylarda ve yıllarda olduklarını söylüyorlar. E, tekrardan önemli pivot bölgelerini söyleyecek olursak kırk üç binlerin üzerinde dokuz yüzlü seviyeler, kırk üç bin dokuz yüz üzerinde oldukça kırk altı binler, kırk sekiz bin yüz altmış seviyeleri Bitcoin tarafında denenebilir. E, fakat bu ciddi yükselişin ardından bir miktar e, kırk beş binlere, kırk altı binlere yaklaşıp bir kar realizasyonu da bizleri tekrardan bir otuz sekiz bin yedi yüz seviyelere getirebilir. Ethereum'daki pivot bölgemiz bizler için iki bin yedi yüz seksenli seviyeler önemli. Üzerinde tutundukça e, halihazırda üç bin üç yüz ellilere doğru ataklar olacaktır. Fakat e, bu bölgelerden bir miktar ciddi yükselişle birlikte de kar satışı e, yeme ihtimali söz konusu. Şimdilik biraz daha geçen aylarda sık sık belirttiğimiz altından çalma potansiyeli kriptolarda görülüyor gibi diyebiliriz. Biraz daha altındaki hareket endekse ve e, kripto camiasına yarıyor gibi belirtebiliriz. Rica ederim Haluk Bey. İbrahim Bey, e, endeks sorunuzu da yanıtlamaya çalıştık. Sezgin Bey zaten M T A grubuna ilk başta değindim. E, keza gümüşe de öyle. Ali Bey sizlerin de sorunuz olmuş. Ekstra sorular var mı diye bakıyorum. Sanırım atladığımızda bir şey yok. Notlarıma da göz gezdirirken. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.